Selam arkadaşlar. Beklenen stash indirimleri sonunda geldi ve şimdi size bu videoda stashler nasıl çalışıyor, hangi stash tableri almanız lazım, onlar hakkında bilgileri vereceğim. Önce stash tabler hakkında genel bilgileri vereyim. Bu indirimler her üç haftada bir oluyor. Yani bu indirimleri kaçırırsanız, bu videoyu sonradan izliyorsanız ben aşağıya linki koyacağım. O linkte bir sonraki indirimin ne zaman olduğu yazıyor. Oradan takip edebilirsiniz. Bu stash tableri aldığınızda bunlar ömür boyu kalıyor. Bunlar hiçbir zaman silinmiyor. Her karakterinizde kullanabiliyorsunuz ve her sezon bunları tekrar almanıza gerek yok. Bir kere almanız yeterli ve hatta bunu bu oyunda alırsanız Path of Exile birde bile kullanabiliyorsunuz. Şu an benim karakterimdeki bütün tabler Path of Exile birden kalma, hala Path of Exile ikide kullanabiliyorum. Burada önce stash tableri tek tek göstereceğim, anlatacağım. Ondan sonra da hangileri alınır, hangi paketlere göre almanız lazım onları anlatacağım. Burada ilki Currency tab'i ve bu Currency tab'i oyundaki bu craft malzemelerin hepsinden beş bin tane tutuyor. Ve aşağıda burada boş bölmesi var. Buraya da ekstra itemleri koyabiliyorsunuz. Ve bu Currency tab'i bayağı güzel tablerdendir. İşinizi çok kolaylaştıran stash tablerden bir tanesi budur. Diğeri Unique tab'i. Bu oyundaki her unique'den bir tane koyabiliyorsunuz buraya. Ama bu tab'de şöyle bir şey var. İki unique aynı anda olmuyor. Her unique'den sadece bir tane koyabiliyorsunuz. Ve bu tab biraz pahalı bir tab. Ben bu tab'i çok almanızı tavsiye etmem. Unique'leri çok biriktiriyorsanız bu tab'i alabilirsiniz. Ama bu tab genelde o kadar iyi tablerden biri değildir. Fiyatını çok hak etmeyen tablerden bir tanesidir bu. Diğeri Gem tab'i. Bu Gem tab'i çok güzel Path of Exile ikide. Burada Uncut Skill Gem'lerin hepsini böyle level level görebiliyorsunuz veya normal gemlerinizi burada görebiliyorsunuz. Hepsini böyle düzenli bir şekilde tutuyor ve bunları stacklemediği için bayağı bir yer kaplıyor. Bu tab bunları biriktirmek için çok güzel duruyor. Sonra Flask tab'i var. Bu flasklardan beş yüz tane tutuyor ve böyle tableri ayırabiliyorsunuz. İşte Life Flask, Mana Flask şeklinde ayırabiliyorsunuz. Ama buraya charmlar gitmiyor anladığım kadar. Yani charmlar da buraya gitse güzel olurmuş. Sadece flasklar gidiyor ve onlar da bu şekilde levele göre veya Life Mana Flask'ına göre ayırabiliyoruz. Essence tab'i, oyunda Essence'lerle craft yapıyoruz. Onları bu şekilde koyabiliyoruz. Burada bir craftlama menüsü de var. Küçük bu aşağıya bir şeyler koyup buraya itemleri falan koyabiliyorsunuz. Sonra Premium küçük tab, bu item satışı yapmanızı sağlıyor. Aslında normal tab'le aynı. Bunun farkı, buna isim verebiliyorsunuz. Rengini değiştirebiliyorsunuz ve burada item satışı yapabiliyorsunuz. Quad tab'i bu normal tab'in dört katı, yani dört tane tab'in birleşimiyle oluyor. Aynı şekilde buna da isim verebiliyorsunuz, satış yapabiliyorsunuz, rengini değiştirebiliyorsunuz. Ve en son bir de Delirium tab'i var. Bu Delirium tab'ine de Delirium'dan gelen itemleri koyabiliyorsunuz ve bunları da burada biriktirebiliyorsunuz. Şimdi burada hangilerini almak lazım? Öncelikle Currency tab'i kesin almanız gereken tablerden bir tanesi ve bu fiyatına göre çok ideal. altmış puana bunu kesin almanız lazım. Sonra satış yapmak istiyorsanız Premium tab almanız lazım. Bunu alırsanız normal dört tane tabinizden bir tanesini Premium'a çıkartır. Bunu alırsanız yeni bir tane tab verir. Yani dört tabiniz durur. Yanına bir tane yenisini ekler. Burada siz karar verebilirsiniz. İsterseniz dört tabinizden birini yapın. İsterseniz yenisini alın. Sonra burada Gem tab'i şu an bayağı güzel duruyor. Bu Uncut Skill Gem'leri bayağı bir yer kaplıyor. Bu Gem tab'i de bunları çok güzel birleştirebiliyorsunuz. En son bir de Quad tab alırsanız bayağı bir işinizi kolaylaştırır. Yani burayı çöplük gibi kullanabilirsiniz. Her şeyi oraya atıp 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 sonra orada filtreleme yapabilirsiniz ve bu Quad tab oynanışı bayağı bir kolaylaştırır. En minimum almanız gereken tabler Currency, Quad, Gem ve Premium. Eğer bunları alırsanız da toplam iki yüz yirmi yapıyor. Eğer bu alttakini alırsanız da iki yüz kırk yapıyor. Ve sadece bu tableri alaraktan oyunu çok kolay oynayabilirsiniz. Diğer geriye kalan o dört tabinize malzemeleri koyaraktan çok rahat oyunu oynayabilirsiniz. Ha siz biraz daha rahat edeyim ben hepsini alayım diyorsanız da burada ben sadece şunu söyleyebilirim. Almak isterseniz diğer tableri de alabilirsiniz. Ama burada Unique tabini almanızı çok tavsiye etmem. Çünkü bu Unique tabi fiyatına göre çok pahalı. Yani bunu alacağınızda bir tane quad tab alsanız çok daha yararlı olur. Oraya Unique'leri koysanız belki çok daha fazla iş görür. Çünkü bu Unique tab'i her Unique'den bir tane tutuyor. Yani ikinci, üçüncü Unique koyamıyorsunuz ve fiyatı normal bir tab'e göre çok fazla. Bunu sadece böyle koleksiyon yapmayı seviyorsanız belki o zaman tavsiye edebilirim. Onun dışında çok tavsiye etmem. Burada altılı premium bundle'lar var. Bunlar toplu satıldığı için biraz daha ucuza geliyormuş gibi olabilir. Bunlar da güzel alabilirsiniz ama bunlar çok yer kaplıyor. Yani bunları alacağınıza bir tane quad tab alsanız çok daha verimli kullanabilirsiniz. Hani burada şey gelebilir, altı tane tab veriyor. Burada bir tane tab veriyor. Yani bu daha ucuz gibi gelebilir. Bu böyle mantıklı geliyorsa alın deneyin ama bunu alan genelde herkes pişman olur. Bu tab'i aldığınızda o tablerin çoğu bomboş bekliyor. Çünkü diğer tabler her şey gittiği için bu kadar fazla küçük tab'e ihtiyacınız olmuyor. Öyle olunca bir tane büyük tab olması çok daha faydalı oluyor. Burada ekstradan mağazada en altta bundle kısmı var. Bu bundle kısmına gelirseniz de burada bütün stash tab'leri var. dört yüz otuz beş point'e alabiliyorsunuz. Yani ben hepsinden bir tane alayım diyorsanız da buradan direkt hepsini alabiliyorsunuz. Ama burada şu an premium tab yok. Yanında bir tane premium tab almanız gerekir. Hani ben çok düşünmeyeyim hangisi hepsi olsun diyorsanız da direkt bu paketi alabilirsiniz. Buradan aldığınızda bütün paketler oluyor. Sadece burada ekstra küçük premium tab olmuyor. Quad tab bile burada dahil oluyor. Yani direkt yüksek paketlerde aldıysanız bu altı yüz point'lik veya bin point'lik aldıysanız direkt bunu alıp yanında bir tane premium alıp geçebilirsiniz. Ama bu üç yüzlük paketi aldıysanız burada bu gösterilen paketi alırsanız çok daha rahat edersiniz. Şimdi burada size şunu da göstereyim. Bu stash tab'leri nasıl düzenli tutarsınız ve bunları kullanırken birkaç tane ufak taktik var. Onları anlatayım. Burada ben stash'leri şöyle kullanıyorum. Özel tab'lerin hepsine isim veriyorum ve burada yanında hepsi gözüküyor. Burada tıkladığınızda sağda gözüküyor ve birine bakacağımda buradan direkt seçip kullanabiliyorum. İşte Essence tab'i, Flask tab'i buradan direkt seçip gidebiliyorum. Normal tab'lerde genelde belirliyorum. İşte buraya mesela map'leri koyuyorum. İşte burayı çöplük olaraktan kullanıyorum. Burada mesela trial'ları koyuyorum. Bunlar da genelde böyle isim veremediğim için belli bir temada kullanıyorum bunları ve ihtiyacım olan bir item varsa direkt tıklayıp alabiliyorum. Yani böyle hepsine isim verip bu şekilde kullanabilirsiniz. E, ve burada oyunda şöyle bir olay var. Oyunda affinity sistemi var. Bu olay da şöyle çalışıyor. Burada stash'e sağ tıklarsanız en altta Affinities yazar. Bu currency tab'i için currency, işte bu özel tabler için direkt hepsini seçebilirsiniz. Normal tabler için hepsini seçebiliyorsunuz. Burada sağ tıklarsanız Currency, Essence, Flask, Gem, Unique, Delirium. Bunlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Bu şu işe yarıyor. Bu itemlerin otomatik yerine gitmesini sağlıyor. Mesela şu an bende burası açık. Ben buradaki currency'leri attığımda otomatik yerlerine gidecek. Mesela şu an bu yedi tane regal. Bunu attım. C T R L sol tık. Fark etseniz şu an burada yok. Çünkü otomatik buraya geliyor. Mesela burası açık. Bunları attım. Otomatik hepsi currency tab'ine gitti. Veya burası açık. Şu an mesela bu Delirium itemi. Buna C T R L sol tık attım.
Otomatik burada Delirium tabine geldi. Bu özel tableri aldıysanız bunların hepsinde bu affinity'leri açın. Özel tablerin hepsini almadıysanız da bu normal tableri böyle düzenleyebilirsiniz. Yani bunlara sağ tıklayın, işte burası currency olsun, burası essence olsun, burası flask olsun. Ya işte böyle iki üç tanesini seçebiliyorsunuz. Bu normal tableri de bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Burada en son bir de klasör oluşturma seçeneği var. Eğer siz böyle yanında kullanmayı sevmiyorsanız bunları böyle klasör de alabilirsiniz. Burada bir tane tabi seçeceksiniz. Mesela şu an currency, klasör diyeceksiniz ve buna bir isim vereceksiniz. Mesela özel klasör diyelim buna. Özel tablerin hepsini buna atalım. Burada tableri sürükleyip içine bırakabilirsiniz. İşte unique sürükleyip bıraktınız. Gem, Flask, Essence, Delirium. Şimdi mesela özel tıkladığınızda burada hepsi böyle bu şekilde gözüküyor. Sonra bu normal tableri de ayrı bir klasör oluşturabilirsiniz. Mesela burada tekrar yapalım. Bu da normal yazalım. Bunlar da normal tabler olsun. Bu içine atalım mesela. Şu an unique tabler burada. Normal tabler burada. Ve pazar tableri burada ayrı olaraktan kaldı. Bunu da mesela pazar yapalım. Pazar klasörü. Bunları da bunun içine koyalım. Şu an mesela böyle daha toplu görebilirsiniz. Eğer bu sağ, sağdan tıklamayı sevmiyorsanız böyle de kullanabilirsiniz. Özel tabler burada. Normal tabler burada. Pazar tableri burada. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ha bunun şöyle bir kötü yanı olur. Genelde burada iki kere tıklamanız gerekir. Yani bir özele tıklayacaksın, bir flask'a tıklayacaksın. Böyle iki kere tıklamanız gerekebilir. Genelde yanından tıklamak biraz daha kullanışlıdır. Ha böyle seviyorsanız ama böyle de kullanabilirsiniz. Sonra bu tableri dağıtmak istiyorsanız da burada direkt tıklayacaksınız. Delete folder diyeceksiniz. Hepsini eski haline geri getiriyor. Bu folderları tamamen kapatıyor. Ve burada son olarak şunu da göstereyim. Satışı nasıl yapacaksınız bu premium tablerde? Burada premium tab'e sağ tıkladığınızda buradan ismini değiştirebiliyorsunuz. Buradan rengini değiştirebiliyorsunuz ve buradan public yapabiliyorsunuz. Bu public yaptığınızda buraya koyduğunuz itemler trade sitesine düşer. Ve burada seçenekler var. Bunu seçerseniz her itemin ayrı fiyatı olur. En alttakini seçerseniz bütün itemlerin tek bir fiyatı olur. Bunu seçerseniz de pazarlığa açık demek olur. Yani bir fiyat koyarsanız ama pazarlığa açık demektir bu. Bunu genelde çok seçmezler. Ya üsttekini ya alttakini seçersiniz. Burası mesela her itemin ayrı fiyatı olsun ve isim verdik, resim verdik, kabul ettik. Şimdi ben buraya bir item koyduğumda markaya düşecek. Mesela bu eldiveni satacağız. Buraya koyacağız. Sağ tıklayacağız. Buradan exact price seçeceksiniz. Bunu seçerseniz direkt istediğiniz fiyatı seçersiniz. Bunu seçerseniz pazarlık yapmak istediğiniz fiyatı koyarsınız. Ama burada trade şöyle olur. Her zaman bunu seçersiniz. Sonra buraya fiyatını belirleyeceksiniz. Mesela bu beş exalt diyelim. Kabul edeceksiniz. Şu an bu pazarda beş exalt'a gözükecek. Birisi size beğenirse mesaj atacak. İtemi trade edebileceksiniz. Burada diğer bir seçenekte benim bu quad tab'lere yaptığım gibi sağ tıklayacaksınız. Her itemin aynı fiyatı olur. Bu en alttakini seçeceksiniz ve bir exalt seçeceksiniz. Şu an bu itemlere tek tek fiyat girmeme gerek yok. Buraya koyduğum her item bir exalt olacak. Yani bu premium tablerden birkaç tane varsa ve itemlerin fiyatını çok anlamıyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Ya bende mesela bir bir exalt var, beş exalt var, on exalt var. İtem mesela normal bir itemse buraya koyuyorum.
Biraz güzel gözüküyorsa buraya koyuyorum. Bu item bayağı iyiymiş diyorsam buraya koyuyorum mesela. Sonra bekliyorum. Trade gelirse satıyorum. Gelmezse bir iki gün sonra buradaki tableri komple boşaltıyorum. O şekilde trade içinde bu tableri kullanabiliyorsunuz. Ve burada benim stashler hakkında söyleyeceklerim bu şekilde. Dediğim gibi yani stashler şu an bu oyunda o kadar ihtiyacı olan bir şey değil. Path of Exile birde bu çok daha farklı. Çok daha ihtiyacınız olan bir şey. Ama bu oyunda şu an o kadar ihtiyacınız olan bir şey değil. Bu indirimler her üç haftada bir geliyor. Şimdilik sadece bu basit olanları alsanız size çok uzun bir süre yeter. Ve bu stashler de gitmiyor. Yani her zaman kalıcı olaraktan kalıyor. O konuda sıkıntınız olmasın. Benim şimdilik diyeceklerim, anlatacaklarım bu şekilde. Sorularınız varsa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz.